Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi birlikte Mortis'le oynayacağız. Evet arkadaşlar, Frank, Jesse, El Primo var. El Primo çok güçlü karakter ya. Gol yedik. Evet. Dynamike yüzünden. Attığı yere bak. Dynamike nereye atıyor? <laughs> Olsun arkadaşlar, olsun olsun. Oo. Ya kırdılar resmen ya. Evet arkadaşlar, vazgeçtim, ikinci hesabıma geçeceğim. Burada videoyu durduruyorum.
Başladı. Başladı. Tamam, başladı başladı.
Evet arkadaşlar, Mortis seçtik yine. Evet arkadaşlar, Lumi geldi ya. Dünya lideri geldi. Otuz 50 yerli milli direksiyon. Aga be.
I bring you the gift of darkness.
Ya bot. Ne?
Bilmiyordu.
Bizimkiler bot ya. Harbiden diyor. Bizimkiler bot.
Mortis, bringer of doom.
Yüzünü göster.
Bullet storm! Ready for pain!
Başladı.
Oha, efsanevi var. Bizimkiler yine bot ya.
Too pretty for pain!
Oğlum efsanevi geldi ya.
Peki onlar YouTuber'lar. Ben
Neyse ben de belki YouTuber'ım. Tok atamızı yerliye milli ederek.
YouTuber vardı.
Ya bu maçta 3 tane YouTuber var harbiden diyorum ya. Yes, yendik arkadaşlar, yendik. Evet, açıyoruz Star C'si. Evet.
Ben açıyorum.
Evet arkadaşlar. Ben Lumi'yi mi alayım yoksa Chester'ı mı?
Let's take this up a notch!
Desene aramızda poster ödülü.
Ya abi nasıl ya?
Aramızda direksiyonlarla desene bir kere.
Hayır.
Diyordun ya hadi de.
Hayır, hayır.
De.
Tok atımızı yerliye milli. Direksiyonda dünya lideri. Girdik.
Hayır be.
Oha be.
Hayır hayır.
Evet arkadaşlar, bu karakteri seçmedim. Başka bir karakter seçmeye karar verdim. Evet, bu olabilir. Başladık. Bazı ışık gibi. Lily. <laughs> Lily bot lan.
Sen açtın mı? Açtın mı?
Oğlum bir zaman bıraksaydınız lan.
Geldi
Ama.
liderliği
Evet, bunu yedik. Buralarda full altın ya. Neyse arkadaşlar. Olsun. Evet arkadaşlar. Bu Colt'un kostümünü oynayacağız. Nasıl diye. Böyle. Böyle. Güzel güzel. Hiper şarj form güzelmiş. Sevdim bu kostümü. Sizler veya bro 999 lira verirsiniz. Buna alabilirsiniz. Yeter lan. Ay senin okulunda, dersinde, inanında. Evet arkadaşlar, bu böyleydi. Ya da hepsini oynayacağız arkadaşlar. Saldırı efektleri güzel. Evet arkadaşlar, şu an biz dışarıda birileriyle kavga ettik. Biraz küfür söyleyebilirim arkadaşlar.
İyi misin lan? <laughs> İyiyim.
Evet arkadaşlar, öyle bir ses gelmiş olabilir.
Pat küt küt pat.
Biz iki kişiyle video çekiyoruz arkadaşlar. Bu da böyle işte.
Too pretty for pain. Bullet storm. Check out my guns.
Evet. Evet, bu da böyleymiş.
Tamam mı? Siz de için onlar da için. Tamam mı?
Ha, ben bunu anladım. Ha, savaşların resmi var ya, bu böyle gözükecek.
Sen ödevini falan yaptın mı?
Ha?
Ödevini falan yaptın mı? Ödevin var hala. Bak şey, Mehmet Efe şimdi mangal yapacak, tamam mı?
Evet.
Sen de gelirsin.
Ne zaman?
Ha, sessiz.
Daha yeni yapacak yani bilmiyorum.
Oo, ben gideceğim.
Nasıl yapacak.
Annem ne oluyor?
Evet arkadaşlar, öyle bir hafif hafif ses.
Çok ödevim var.
Yok yok annem.
Ben annemle konuşurum.
Şimdi biraz zor oldu.
Kata. Evet sen de git.
Ben gideyim mi?
Evet arkadaşlar, öyle bir hafif şey olabilir. Bu da böyleydi işte. Hiper şarj formu varmış. Deneyimde gideceğim. Evet, ateş ediyor. Ateş edince ses çıkmıştı. Oha, yürüyüşe bak. Yürüyüşe bakar mısın? Bu ne? İyi tamam, bu da böyle işte. Renk seçeneği var burada. Yeter lan. Bu bir şey fark ettim. Bu ne lan? Öldürünce bir şey oluyor. Bu da böyle hareket ediyor. Evet, son etabımıza geldik. Bu çok iyi herhalde. Bu çok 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 iyi. Bunu da deneyip videomu bitireceğim arkadaşlar. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayısınız. Abone olup da bana destek olabilirsiniz. Like atarak, bildirimleri açarak, bildirimleri açmanız olabilir. Yorum da atabilirsiniz. Hatta atmayın be. O beni minik bir parmaklarınızı kullandırtmayın.
Evet, bu da böyleydi. Kanalımı beğendiyseniz, abone olduysanız çok sevinirim. Hadi bay bay da arkadaşlar. Ne seçsem diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve videonun sonuna geliyoruz. Videomu beğenip ve kanalıma abone olduysanız çok sevinirim. Hadi bay bay.